Borsa Delisi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün benim çok severek takip ettiğim QUAGRANİT şirketini temel, teknik ve takas olarak değerlendireceğim. Bakalım orta ve uzun vadede şirketin görünümü nasıl? Beraber inceleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle anlatacaklarım yatırım tavsiyesi değil. Lütfen kendi de risklerinizi değerlendirerek yatırımlarınızı yapın. Benim ya da bir başkasının değerlendirmesiyle değil arkadaşlar. Evet, QUAGRANİT'in ana sayfası arkadaşlar. Yatırımcı ilişkilerinin içerisinde bir yatırımcı sunumu hazırlanmış. Bu sunumu birlikte inceleyelim. Ben karşılaştırdım. Gerçekten e, bilanço verileriyle arasında bir sıkıntı, bir fark var mı diye. Herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Bilançoda yazan verileri buraya işlemişler. Güzel bir sunum olmuş. Evet, Türkiye'nin sadece teknik granit üretimi yapan en büyük tesisi arkadaşlar. Sadece teknik granit üretimi yapan yirmi altı milyon metrekare kapasitesiyle Türkiye'nin en büyük teknik granit üreticisi. yetmişten fazla ülkeye ve beş kıtaya, beş kıtaya yayılan geniş ihracat pazarı, toplam satışların yüzde elliye yakını yabancı para cinsinden. Burası çok önemli arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten Türk lirası değer kaybediyor. Gelirlerin döviz cinsinden, yabancı para cinsinden olması şirketin enflasyondan daha az etkileneceği anlamına gelecektir. yedi bölgede altmış beş bayi ile çok güçlü ve geniş dağıtım ağı demiş. Son iki ay itibariyle bir buçuk milyar, bir nokta altı milyara yakın net satış yapmış ve bir nokta yirmi dokuz milyar civarı FAVÖK var. Yani karlılığı var. Çok önemli veriler arkadaşlar. QUAGRANİT'in tarihçesindeki önemli dönüm noktalarını anlatmış. Merak edenler, ayrıntılı incelenmek isteyenler videoyu durdurarak burayı ayrıntılı inceleyebilirler arkadaşlar. Net satışlarına bakalım. iki bin on yedi yılında yüz yetmiş dokuz milyon net satışı varken son on iki ayda bir nokta altı milyar net satış yapmış. FAVÖK aynı şekilde bir nokta otuz demiştik. E, kırk dokuz milyondan gelmiş. Halka arz ve ortaklık yapısı yüzde yirmi beşi halka, yüzde yirmi dördü halka arz edilmiş arkadaşlar. yüzde yirmisi Q Yatırım Holding A Ş üzerinde, yüzde elli beşi de Ali Ercan üzerinde e, bir ortaklığı var. Ben artık burayı çok uzatmayayım. Bilançoya inelim. Evet, gelir tablosu. Net satışları bahsetmiştik. otuz, e, son bir yılda bir nokta altı milyardı. İşte son üç aylık son bilançodaki net satışları altı yüz elli milyon. Yani geçen yılın ilk üç ayında iki yüz iki milyonken şimdi altı yüz elli milyona çıkmış. üç katına yakın bir net satışı olmuş arkadaşlar. Ee, ve sadece son dönemdeki artış değil, hep artarak gelen bir trend var arkadaşlar. Burası, bakın burası çok önemli. Yani üç ayda arttırmış, yani bir artıp bir azalan bir durumu yok. QUAGRANİT şirketi iki bin on sekiz yılından iki bin yirmi iki yılına kadar her üç aylık dönemdeki, yani her, her yıllık bilançosunda E, net satışlarını, brüt karlarını artırarak gelmiş. Bakın brüt kar yüz on dokuz buçuk milyonmuş. E, geçen yılın ilk üç ayında yetmiş dokuz milyonmuş. Şu an ilk üç ay üç yüz yirmi yedi milyon. Yani geçen yılın tamamı beş yüz altmış beş milyonluk bir brüt karı varken şu an üç yüz yirmi yedi milyon, neredeyse yarısını ilk üç ayda yapmış arkadaşlar. Esas faaliyet karı çok önemli arkadaşlar. Faaliyetten elde ettiği karı da üç yüz kırk bir milyona çıkarmış. Geçen yıl yedi yüz yirmi bir milyonmuş. yedi yüz yirmi bir milyonla kapatmış iki bin yirmi bir yılını. Neredeyse yarısını ilk üç ayda çıkarmış. Geçen yılın ilk üç ayında altmış sekiz milyonmuş esas faaliyet karı arkadaşlar. Evet, inelim dönem varlıklarına. Dönem varlıklarının toplamı neredeyse iki milyara yakın. Yine artmış. Yine büyük bir artış var. Yani bir nokta üç milyardan iki milyara yakın bir dönem varlık artışı var. Nakit inanılmaz artmış. yüz doksan bir milyondan dört yüz otuz bir milyona çıkmış arkadaşlar nakit. Duran varlıklar yine bir nokta dört milyardan bir nokta yedi milyara çıkmış. Toplam varlıkları aynı şekilde iki nokta sekiz milyardan üç nokta yedi milyar civarına çıkmış. Yani şirket gerçekten bilanço olarak çok güçlü görünüyor arkadaşlar. Tabii karları var, nakiti var. Yükümlülüğü yok mu, borcu yok mu? E borcu da var. bir nokta bir milyara yakın borcu var. dokuz yüz yetmiş milyonmuş, onu da arttırmış. bir nokta bir milyara çıkarmış. Ancak hem kasada duran nakdi var arkadaşlar, hem e, neredeyse dört milyar civarı toplam varlıkları var. Kısa vadeli yükümlülükler çok görün, görünse de arkadaşlar, bu kısa vadeli yükümlülüklerin birçoğunu finansal borç arkadaşlar. Yani kredi çekmiş, yatırım yapma amaçlı kredi çekmiş ve borçlanmış. Türk lirasının değer kaybettiği, enflasyon bu kadar yüksek olduğu dönemde yatırım yapma, yapma amaçlı Türk lirası borçlanmakta çok da bir sakınca olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Kısa vadeli yükümlülükleri fazla görünse de ben şu dönem için kabul edilebilir bir seviyede olduğunu düşünüyorum. Uzun vadeli yükümlülükleri de yine bir nokta bir milyar civarında. Öz kaynaklar, ana ortaklığa ait öz kaynaklar arkadaşlar bir nokta bir milyardan o da bir nokta üç milyara çıkmış. Öz kaynaklar da ya ben genel olarak Quagranit'in e, bilançosundan memnun kaldım. Orta ve uzun vadede benim için yatırım yapılabilecek bir şirket. Peki bakalım teknik ve takas olarak durum ne? Evet arkadaşlar, şirketin günlük grafiği bu. Şu bölgede biraz tutunduktan, toplandıktan sonra zaten görüyorsunuz neredeyse on beş liradan otuz liralara çarpı iki yapmış bir ralliye girmiş arkadaşlar. Sonra otuz liralardan bir düzeltme yapmış yirmi beş liralara, yirmi beş liralara destek almış. Şu an stabil bir pozisyonda aşağı yukarı bu seviyelerde kapatacaktır diye düşünüyorum. Peki şu yükselişi yapmadan önce acaba burada mal toplanmış mı? Bir toplanma sinyali verilmiş mi? Bir bakalım arkadaşlar. Yani özellikle şu yirmi bir Aralık'la yükselmeye başladığı sekiz Nisan'a kadar ne olmuş? O arada takas olarak bir inceleyelim kim malı toplamış. yirmi bir Aralık sekiz Nisan arasında Info yüzde otuz üç toplamış arkadaşlar. yüzde elliye yakın küçük yatırımcı çıkmış. Ee, yani şu bölgede malı yüzde otuz otuz beş civarında Info yatırım toplamış ve küçük yatırımcı yüzde elli civarı bu bölgede hisseden çıkış yapmış arkadaşlar. Peki sonrasında ne olmuş? Yani sekiz Nisan'dan sonra şu yükselişi görmüş mü? Info bu yükselişte ne zaman çıkmış?
Buradaki aldığı malları kime devretmiş? Ona bir bakalım. on sekiz Nisan'dan, yani buralardan şu yükselişin sonuna kadar on üç Mayıs'a kadar bakalım hissedeki hareket ne olmuş arkadaşlar. on sekiz Nisan'dan on üç Mayıs'a kadar inceleyelim. Info almıştı, biriktirmişti arkadaşlar. Bakalım info çıkmış mı? yüzde elli oranında şurada biriktirdiği malı info şu, şu yükselişin olduğu bölümde boşaltmış. Burada biriktirmiş. Burada info boşaltmış. Peki kim, kim almış infonun boşalttığı malı? Bakalım. yüzde yirmi altı da küçük yatırımcı satmış. Alan yüzde altmış yedi Ak. Akbank. Yani info biriktirmiş ve T E P Akbank'ın üstüne malı yığmış. Peki buradan sonra ne olacak bakalım arkadaşlar. Yani şurada bir hisse fiyatı artık bu aralıkta kalmış. Bu aralıkta birileri topluyor mu yoksa birileri burada dağıtmaya devam ediyor. Hisse aşağı doğru mu düşecek? Onu inceleyelim. Bakalım. Evet arkadaşlar, on altı Mayıs'tan aşağı yukarı on altı Mayıs günümüze kadar bakalım. Evet arkadaşlar, orası da Yapı Kredi biriktirmeye başlamış. yüzde kırk oranında Yapı Kredi biriktirmiş. Citibank yabancı biraz almış. Ünlü ve küçük yatırımcı tarafında satışlar var arkadaşlar. Şu an sanki Yapı Kredi biraz biriktiriyor gibi. Küçük yatırımcının da talebi hisseye son dönemde az. Yani bir birikim var gibi ama kesin değil. Biraz daha yakın inceleyelim. Son bir aya bakalım. altı Haziran'dan günümüze kadar, yani sekiz Mayıs'a kadar yüzde kırk beş yine Yapı Kredi almış. Ee, yine küçük yatırımcı yüzde yediye yakın civarı almış. Yine satıcılar için de yüzde on, yaklaşık yüzde on küçük yatırımcı var. Ve yine ünlü malı boşaltmış. Peki son bir hafta, son on gün bakalım. Citibank yabancı yüzde elli dokuz oranında almaya devam etmiş. Satıcılar yüzde kırk bir oranında artık ünlüde mal kalmamış. Küçük yatırımcı da çıkmaya başlamış. Ve e, Citibank yabancı malı toplamaya başlamış arkadaşlar. Son haftaya da bakarsak son haftada da yine yüzde altmış dört oranında Citibank yabancının e, mal topladığı, satanların da çok büyük oranda küçük yatırımcı olduğu görünüyor. Yani ben şu aşamada benim gördüğüm burada mal toplanmaya başlamış. Özellikle Citibank yabancı tarafından mal toplanmaya başlamış arkadaşlar. Peki bizim hareket planımız ne olacak? Hareket planımız şu olacak arkadaşlar. Eğer buradan yukarı yönlü bir hareket olursa, yukarı yönlü hareket yaparken takasta Citibank'ı takip edeceğiz arkadaşlar. Citibank satış tarafına geçmişse yine iki şey var önümüzde. Citibank'ın satışlarını kim karşılıyor? Eğer Citibank'ın satışlarını alıcı kısmında küçük yatırımcının karşıladığını görürsek yavaş yavaş hisseden çıkma vakti. Ama Citibank'ın satışlarını e, karşılayan İş Bankası, T E P gibi yatırımcılar tarafından karşılanıyorsa o satışlar arkadaşlar, o zaman biriktirmeye başlayan taraf değişmiş sadece. Citibank çıkıyor ama onun karşılığında malı toplayan birileri var. Korkmamıza gerek yok. Malda durmamız daha iyi olacak. Ama Citibank satarken küçük yatırımcının arttığını görürsek, yani büyük yatırımcılardan bir talep yok, malı küçük yatırımcının üstüne yığmaya başladıklarını görürsek çıkmaya başlayacağız bu yükselişten sonra. Peki düşerse ne olacak? Düşerse burada elli hareketli ortalama, aşağıda yüz hareketli ortalama ve likidite bölgeleri var arkadaşlar.
Bunların tutmasını bekleyeceğiz. Şirkete güveninize göre, yani ben kısa vade yatırımcıyım, ben kısa vade girdim buradan alıp çıkmak istiyorum diyorsanız hem order bloğu hem elli hareketli ortalamayı hacimli kırarsa stop olmanız gerekir arkadaşlar. Yani yirmi beşin altına hacimli kırarsa stop olmanız gerekir. Ancak diyorsanız ki ben e, şirkete güveniyorum, şirketin bilançosunu ben de inceledim, şirkete uzun vadede yatırım yapılabilecek bir şirket olduğunu düşünüyorum diyorsanız özellikle yüz hareketli ortalamadan, yani yirmi civarından, bu iki yüz hareketli ortalama da e, düşüş esnasında buralara gelir. E, burası aynı zamanda bir likidite bölgesidir. Yani yirmi civarından eklemeler yapabilirsiniz. Kendi yaptığım analizler çerçevesinde şirkete güveniyorum arkadaşlar. Şirketin uzun vadede Sasa gibi bir şirket olacağını düşünüyorum. Temenni ediyorum en azından. Ama tabii ki bunlar tamamıyla benim değerlendirmelerim. Evet arkadaşlar, QUAGRANİT hissesiyle ilgili temel teknik ve takas olarak değerlendirmeleri bunlar. Konuyla ilgili sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlar kısmına yazarsanız yardımcı olurum. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler.